Selamlar çok sevgili YouTube. Among Us'un yepyeni bir bölümünden merhabalar. Saklambaç modundan merhabalar. Ben Deniz küçüklüğümden beri saklambaç uzmanı Hayvız Boy. Yanımda çok sevgili arkadaşlarım Arif, Oğuz, Koray, Berfin, Kaplan, Sado, Kafe, Enes, Watson'la beraber işte saklanacağız. Bildiğiniz gibi şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum yapmayı unutmazsanız hem YouTube'un algoritmasını bıngıldatmış hem de bu çocuğu mutlu etmiş olacaksınız. Hemen kameramın altında Twitch chatinin yani canlı yayın o halinin de selamlarını getirdim. Canlı yayın parçası olmak isteyenler varsa haftanın 5 günü düzenli şillop gibi yayın. Açıklama kısmına linkler mevcut. Enes de katil. Enes'im.
Mahvolduk.
Enes'im. Enes'im.
Geldiniz ulan. Gelin.
Bu ne?
Abi bir dakika. Şimdi haritayı bilmiyoruz.
Nereden gidiyoruz?
Aşağıdan. Aşağıdan aşağıdan aşağıdan.
Evet bu ne?
Yine harita deniyoruz.
Bu niye böyle tek yön?
Mouse'la mouse'la.
Bu arada.
Mouse'la. Mouse'la.
Yavaş koş.
Ben daha şimdiden kayboldum.
Mouse'la mouse'la.
Şey görev nerede bilmiyorum. Burada koşuyorum rastgele.
Kafe.
Bir tane vent hakkımız var unutmayın.
Bir tane vent hakkımız var unutmayın.
Kişi özel değil miydi lan?
Nasıl görev lan?
Görev yapmak zorunda mıydık?
Görevde mi yapacağız?
Ha, görev süreyi azaltıyordu.
Zorunda değiliz. Ama
Arkadaşlar benim bu görevde yeteneğim yok galiba.
Yani yapsak iyi olur.
Enes benim yanımda.
Ay, ben de dikkat çekmeyin.
İsimler gözüküyor mu?
Evet.
Ne yapacaksın?
Yok.
Enes'in yeri hakkında bir bilgimiz var mı?
Gölgen gözüküyor. Gölgen gözüküyor.
Aa,
Oğuz abi.
Ölen susuyor, ölen susuyor abi. Alo.
Oğuz abi yukarı gel yukarı. Gölgen gözüküyor.
Ay orada kim vardı? Biri vardı.
Kim varmış?
Arkadaşlar bence bu arada hiç saklambaç için değil, çok karşılaşacakmış gibi.
Ne oldu? Beceremediniz mi Berfin Hanım? Öldüyseniz konuşmayın lütfen.
Senin geldiğin yerde biri var mıydı?
Ölmedim de. Ölmedim ama.
Alp gitmese gitmeyecektim. Ay Koray geldi çok korktum.
Ya ne işin var orada ya?
Abi Ama bakın çok mantıklı bir sistem size söyledim. Ölen sık diye susması lazım. Ölmeden önce info verin ama.
Balkondaydı az önce.
Mesela info veriyorum. Kafeteryada kafe.
İsmimiz gözükmüyormuş.
Hala
İsmimiz gözükmüyormuş.
İsim verme, isim verme. Allah ölüyorum.
İsmimiz gözükmüyormuş.
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
Ölüyorum deyip öldü ya.
Arkadaşlar bizi var ya hayatta yakalayamaz bu arada. Çok iyi dağıldık.
Dikkat çekmiyorum değil mi?
Bakayım.
Kıpraşma bir saniye.
Ben neredesin? Göremiyorum seni.
Yakaladığında hayatta olmuyorsun zaten.
Koray,
Dikkat çekmiyorum.
Hayatta
reaktörde ne yapıyorsun kafeyle?
Alp reaktörde ne yapıyorsun bizi gambazladın?
Üçümüz birlikte orada saklanabilirdik arka arkaya.
Biz katilken buraya gelmek yok.
Tamam.
Bunlar bir yer buldu.
Aşırı kolaydı bu arada.
Yerimiz belli olacak.
Gram zorlanmadık.
Kaç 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 kaç.
Alp bu vent sadece bir kişi.
Enes,
Evet Alp'im.
neredesin?
Gel bakayım gel bakayım.
Alp dekantimat şu anda.
Dolu.
Alp reaktörde. Alp vent attı.
Oğlum, İkimizden başka kimse bilmeyecek burayı.
Ben nereye gidiyorum?
Enayi Koray. Enayi Koray reaktörde. İnşallah ventim bozulur.
Kafeteryada.
Vent'in kısa yolu neydi?
Alp yalan söylüyor.
Venti...
Allah yakalandım artık sonunda.
Orada mı yakalandın?
Bence bunlar balkonda mı?
Lan ne yapıyorsun burada Koray?
Aa, merhaba.
Başka yerde.
Koray Medbay'de.
Alp koridorda.
O yok, info yok, ölüler.
Bastını da kesti. Evet. Şu anlık rekor Enes'te sadece 3 canlı bıraktı. Enes'e bir moral alkışı.
Bravo.
Moral.
Normal oyunda sürekli ölüp de bunda ölmem.
Evet, 3 canlı bıraktı. Bakalım daha iyisi gelecek mi? Akıt.
Cansı yapıyoruz.
Sak. Lan. Baç. Bu arada benim saklambaç konusunda travmam vardı ama bu kanal sayesinde bu travmalarımı aştım. Özellikle Witch'te.
Tramva.
Travma.
Ne o? Tramvay. Ne?
Ha kolay be.
Arkadaşlar tamam. Hiç saklanmanıza bile gerek yok.
Kazandık.
Rahat olun.
Aa öyle mi?
Reaktöre gidecek. Reaktörden kaçın.
Bir tek orayı biliyor. Başka yeri gezmedi.
Öğrendim.
Orayı biliyor.
Çay geliyor.
Koray Koray Koray.
Watson, Watson, you know the deal.
Koray, Koray.
Watson, you know the deal.
Kafe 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 sana bir info vereceğim.
Aynı yer, aynı yer, aynı yer.
Hepsi yukarı doğru çıktı. Office Admin Greenhouse tarafına doğru çıktı. Ciddi söylüyorum.
Demek ki Alp yukarıda değil.
You know the deal Watson.
Aynen.
Kafe ciddi info verdim sana. Ciddi dost infosu.
Yok yok.
Hoş geleceğiz sonra.
Gel gel. Sıkış.
Bunlar bir yer
Gel lan gel. Gel gel. Sıkış.
Çıkar
Ölenler gülmesin ya.
Ama kafe hanım.
Enayi Alp.
Yani kafe hanım.
Enayi Enayi.
Ama ben size ne dedim ama? Öldüm ben pardon.
Enayi Alp konuşamıyor enayi.
Burada sabaha kadar durabiliriz.
Esra neredesin?
Baksanıza ya. Enes burada. Diğerleri nerede? Sado burada.
Ben balkonda
Ağlarım.
Esra neredesin?
Diğerleri nerede?
Kafe çok iyisin böyle devam et.
En yukarıda, en yukarıda, en yukarıda.
Locker room'da değil. Locker room şu an boş.
Oo, güzel, güzel, güzel.
Greenhouse'da beni
Sesim şu an kapalı. Burayı keşfettiğimiz iyi oldu.
Galiba ya kimse kafe denk gelmiyor ya da kafe kimseyi bulamıyor.
Bak. Paniklemiyorsunuz. Elinizi klavyeden çekiyorsunuz.
Evet. Derin derin nefes al.
Paniklersek yakalanırız.
Arkadaşlar ama bak görev yapıyorum. Lütfen siz de biraz görev yapın mı?
Biraz görev yapsanız.
Görev yapan tek kişi ölmüş.
Ne oluyor?
Watson görev yapsana ya biraz.
Görev yapınca ne oluyor?
Süre azalıyor.
Koray şu görev yapsana benimle beraber.
Enes orada bu arada mesela ölmeden önce bağırabilirdin nerede olduğunu.
Bana geldi, bana geldi. Greenhouse'da. Bana geldi.
Ben diğer tarafa gidemiyorum. Aa.
Kafe neredesin ya?
Daha diğer tarafa gidecektim.
Bir söyle.
Sakin ol kafe.
Cansu bilsem keşke.
Kafe 30 saniye. Kafe 30 saniye.
Koray kaç, Koray kaç, Koray.
Ya görev yapsanız
Cansu.
Abi bir tek ben yapıyorum görevi, onu da kimse şey yapmıyor zaten.
Abi ben görevlere tövbe ettim ya.
Arkadaşlar bir 4 LB olursak buraya saklanmak yok.
Koray ama belli etme yerimi. Duyuyorum zaten sesten. Müzik coşuyor.
Aha kafe.
Takıldım orada.
Hepimiz aynı anda kesemez.
5.
Sağ tarafımızda vent var.
4.
Aynen öyle.
Yanlış yere yanlış. Soğuk soğuk. Çok soğuk.
İlla ki birimiz kaçar.
Soğuk.
Elbet birimiz kaçar.
Kafe çok soğuk.
Kalkar.
Soğuk. Buz gibi buz gibi buz gibi.
Buradalardı, gördüm ama.
Yok.
Ağlayacağım ya.
Koray reaktördesin.
Reaktördeyiz
Reaktördesin Koray.
Değil değil, yalan söylüyorlar, yalan söylüyorlar.
Konuştuğumuz gibi. Cansu balkondasın.
Koray balkonda. Koray reaktördesin.
Koray balkondasın şerefsiz Koray.
Hadi kafe hadi.
Kaçın.
Kaç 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 kaç.
Bir atlayamam.
Aa 3 kişi kaldı. Bakalım Enes'in rekorunu egale edebilecek mi kafe?
Arkadaşlar kafe reaktöre gelene kadar.
Herkes öldüremez demiştik. Öldürebilir.
Kaçmamıştım yani.
Merhaba Koray.
Güzel.
Ve iki tane canlı bırakaraktan şu anda
Son anda ölüyormuşuz değil mi Koray?
Evet.
İki tane bounty.
Şu anlık rekor kafede.
Orayı erken bulsam belki yine olurdu.
Ama sen de oraya hiç gitmedin be kafe.
Evet ya.
Hiç gitmedin yani hem de.
İlk başta bulamadım oraya gitmeyi.
Arkadaşlar bu arada sıçtık.
Artık orası yasak arkadaşlar. Artık oraya gitmeyin.
İnşallah.
Dinlendi.
Şimdi
Korkmayın korkmayın, bir şey olmaz.
Gidin gidin ya.
İnşallah ben olurum da hemen oraya geleceğim.
Arif'in yaptığı taktik çok iyiydi, ben Arifçiyim.
Maya 13. ayında hoş geldin.
Oraya gitmeyeceğimizi düşündüm.
Şu an Oğuz bütün saklanma
Uzak
Ya oraya gitmez.
yerleri biliyor.
Arkadaşlar hepimizi kesemez.
Alakam yok.
Hep beraber oraya gidebiliriz bence.
Mantıklı.
Yalnız ben orayı bilmiyorum biliyor musun?
Mouse'la kill alınıyor muydu?
Enes?
Hı.
Enes AFK. Enes'i öldürme.
Okey. Nerede?
Anne dördüncü episode olsun. Direkt başlamaya.
Locker room'a döndü.
Merhaba Watson.
Merhaba. Burası. O mekan da. Geliyor buraya kaç. <laughs> Aa, buraya biliyor. Burası çıkmaz sokakmış.
Arkadaşlar burada çok kişisiniz, haberiniz olsun.
Öyle de diyor.
Buraya gelir.
Acaba Enes yetişebildi mi?
Buraya gelemez ama.
İyiyim iyiyim.
Ya var ya şu an Oğuz'a doğru koştuğumu o kadar eminim.
Enes geldi mi?
Evet.
Tamam.
Alp bu odayla ilgili bir sıkıntı var, haberin olsun.
Arkadaşlar süreyi kısaltalım bari.
<laughs> Ananı.
Enes'i öldürdü ama.
Ben çok korktum.
Bir baktım kendi arabam üzerime.
Burada müzik artıyor. Ben çok korkuyorum, oraya gitmeyeceğim.
Hiç aç kapıyı.
Nerede orasını söyleyin.
Reaktördeydi en son. En son reaktördeydi.
Resmen
İçinde miydi?
Doğru.
kız da kapıyı açmadı diye öldü kız ya.
Doğru.
Görev yapın da şey olsun süre. Aynen.
Bizim ana mekan hala gelmedi.
Hayır ya. Hayır.
O ana mekandan kaçın, direkt oraya giriyorum şu anda.
Merhaba Sadullah abi. Sadullah abi gitmeseydin oraya abim.
Neresi? Mekan neresi?
Abim oraya gitmeseydin.
Ya mekanda.
Mekanda, mekanda.
Mekan burası değil.
Mekanda, kafeteryada.
Ya Sadullah abi böyle mi oldu abi?
Hey
Kalktırmadan görev falan da yaptım bir tane ya.
Aa nasıl 45 mi?
He, Arif reaktörde ne yapıyorsun?
Demedim.
Sen ne yapıyorsun peki?
Sağ ol abi koş.
Ay.
Ay mı?
Böyle nasıl gideceğiz ya?
Ay bugün Arife'ymiş. Ne oldu ya?
Bu ne?
Tamam. Arkadaşlar hala 5 kişi öldürmesi lazım. İyi düşünün. 5 kişi.
Kafe sen benimle dalga geçersen böyle olur.
5 kişi çok kişi.
Cansu biraz görev mi yapsa?
Cansu sadece pussun abi. Görevi biz yapalım biz enayiler olarak.
İnan biz enayi miyiz ya? Gideceğiz reaktörde görev yapacağız.
Bilmem abi.
Merhaba. Abi Launchpad'de ne yapıyorsun?
Koray sen burada ne yapıyorsun?
Ben orada değilim.
Eyvah.
Çık.
Ya bu kimin yatağına girdim ben ya?
Arkadaşlar herhangi bir... Oha.
Galiba Oğuz'un dışarı.
Sağ olun.
Yanlış yatakta yakalandım.
Admindekine yetişemeyeceğim ki ya. Tamam.
45 metreden vurdu abi.
Rekor gelir mi? Rekor gelir mi? Görmedi.
Gördü.
Ya Koray
Ya söyleme sen Koray ya.
Ama Koray hakikaten Koray.
Yani.
Kim kaldı bir?
Hayır, ben sol taraf için, ben sol taraf için demiştim görmedi
Söyleme sana hala eşitti ya.
Kim kaldı bir?
diye.
Kim kaldı bir?
Ben kaldım.
Helal lan Arif.
Bu çok uzağa gitmiş Arif. Ona yetişemezmiş.
Rekor geldi.
Bilerek.
Koray'a yazar.
Koray'a yazar.
Evet.
Koray.
Orada olduğunu biliyordum ama arkadaş.
Şerefsiz. Koray. Şerefsiz.
Koray.
Koray.
Watson.
Bana mı geldi artık?
Şerefsiz. Kafe.
Ben miyim? Saklambaç adam mıyım? Neyim? Şşş.
Sen misin?
<laughs>
Olduk ya.
Abi yandık abi, yandık.
Şerefsize geldi.
Yandık.
Şerefsiz kafe.
Watson oraya gelmek yasak.
Yandık.
Tamam.
Bana niye renk seçme ekranı geldi? Aa.
Renk seç.
Renk değil o.
Watson AFK'yim, bir kere öldürme beni.
AFK'yı öldürmek yok. AFK'ysa hakikaten.
Ya ama kafe AFK ama.
AFK'yim.
Ama tamam da öldürmek yok.
<laughs>
Öyle bir mantık var. Enes'i de öldürmedik bir önceki el.
Ama ya.
Aması maması yok. Aması maması maması maması.
Kolay gelsin.
Aması maması maması aması.
Sağ ol abileyim ya. Bizi koklayarak bulur burada.
Ben
Her türlü bulur bu benim. Bari görev yapayım bir iki tane. Daha uzun görev koysaydınız ama daha uzun yani.
Beni görmeyecek.
Kafeteryada enayi.
Geldim bu arada.
Enayi mi?
Haberin olsun.
Ayıp ettim biraz.
Çocuğa enayi demeyin.
Bak.
Öldüm.
Hıncını bizden çıkarıyor.
Öldü.
Yetişemedim. Çok hızlı koşuyormuş abi katil.
Allah Allah.
Bir de kaçmış olabilir mi?
Her yere kaçmış olabilir Enes'im.
Vent atıp durmayın.
Dikkat et kendine.
Adam önüne koştu.
Şimdiden çok az kişi kaldık.
Seri mi ilerliyor?
Enes öldü mü? Enes ölmüş.
Olamaz.
Olamaz.
Lanet olsun Sadullah abi.
Kafeteryaya geliyor galiba.
Çok uzak mesafeden öldürüyor.
Arkadaşlar daha bir dakikamız var, farkında mısınız? Görev de yapmıyorsunuz.
Benim görevlerim bitmiş.
Neden görev yok?
Benim de bitti görevlerim.
Bitmişse görev değildir.
Alp kesin yakalanacak.
Ya.
Ne olacağım?
Kesin yakalanacaksın.
Niye ben şimdi? Sen düşman mıyız biz seninle?
Ya öyle söylemek geldi içimden.
Selam.
Aleykümselam. 40 saniye.
Kaç?
40.
Bayağı varmış ya
Bak bak bir de nefes almıyor nefes ya. Sesi bir tane ses gelmedi bak daha bir S A A S.
Arkadaşlar şu görevleri yapar mısınız?
Görevler.
Görevler.
Ben çok uzağım abi benim göreve ya.
Basıp konuş ama arada ya, öyle olmaz.
Locker room tarafında.
Aynen, aynen.
Tamam, güzel info.
Rock and roll mu? En sevdiğim.
Locker roll.
Yeah. Rock me baby. Rock mu Watson?
Konuşmuyor asla, fark
Aa, bulamadım ya.
Bırakayım mı seni abi?
Rakı mı?
Rock beni.
Selam.
Ama ipucu veriyor bu oyun ya.
Arkadaşlar ben hakkımız var mı bu dörtlü? Çabuk info.
No.
Bende yok.
Aa.
Şöyle yapalım.
Bizden geçti biri. Neyse.
Greenhouse tarafında.
Güzel info.
Greenhouse'un içinde şu an.
Ya.
İçinde mi?
Kaç kaç. Kaç Oğuz kaç.
Evet.
Kaçamadım abi.
Kılıcı uzunmuş.
Hangi kılıç? Hadi iki kişi. Run boy.
Geldi mi rekor?
O hangi ara oraya gitti?
Kolaydı.
Let's go.
Oley be, oley be.
Alp'im.
Oley be. Efendim iyiydik iyiydik. İyiydik iyiydik. Oradan güzel kaçtım, direkt şeye koştum. Reaktöre arkamdan giremedi galiba oraya, değil mi?
Benim yanımdan geçti, yanımdan.
Yok.
Koridorda yanımdan geçti Greenhouse'dan aşağı inerken.
Evet ya. Taba bakıyordum.
Şimdi vakti geldi mi peki?
Watson bir ekstra kolaydı ya.
Şimdi bence sensin.
Yok ya, dolduk.
Koray.
Abi.
Arkadaşlar.
Ruh hastası, ruh hastası geldi, ruh hastası.
Ya,
Hakikaten ruh hastası geldi.
Kaçın kaçın, bundan kaçın. Bundan kaçın kaçın.
Arkadaşlar.
Arkadaş arkadaş yok, yalan söylüyor.
Geliyorum. 5.
Abi Watson nasıl bizim 50 metre önümüzde?
2, 1.
Beni de alın, beni de alın.
Cansu Cansu bana güven, benimle gel.
Geliyorum.
Lan sen neredesin?
Gelme gelme.
Lan yanındayım Cansu, deli misin?
Abi dikkat çekmeyiz abi.
Ay, görmedim ki.
Gel gel buradayım.
Dur dur dur. Şunu
Geldim.
Nasıl yapıyor lan bu?
Orası benim yetmedi artık. Boş ver.
Boş verme.
Arkadaşlar.
Biz arkadaş değiliz şu an.
Yokuz.
Dolu.
Cansu bu çok uzun görevmiş.
Ulan hepsini tek tek yapmam ki, bana ne? Kaç kaç.
Bahane ya, bahane.
Bahane ya.
Vallahi
Bana ne oğlum?
Bahane oğlum.
Bahane ya.
Bana ne abi?
Ama info yok mu?
Cansu gördün sana ne olduğunu.
Merhaba.
Nerede? Oo, hiç.
Hiç abi hiç.
Sanırım arkadaşlar Locker Room'un aşağı.
Cansu.
Görüşürüz Watson.
Cansu.
Info yoktu.
Efendim abi.
Meğersem bir tanesini istiyormuş, biz hepsini yapmışız.
Nasıl ya?
Giremedim giremedim. Açaydım kollarımı. Girme diyeydim. Benim yüzü. Random atarak.
Ben bir tane yaptım, kabul etmedi Alp.
Cansu bir tane değilmiş meğersem. İstediği bir tane.
Geliyor.
Hangi görevden bahsediyorsun?
Reaktöre gidiyor. Neyse beni görmedi Allah.
Ha.
Reaktöre mi geliyor?
<laughs> Öyle mi sandın abi?
Görmediğini ikna etmeye çalıştım, başaramadım.
Müzik çok geliyor beni.
Ölüler görev yapsın arkadaşlar.
Kimse de görev kalmadı mı bizim?
Görüşürüz.
Arkadaşlar son 3 kişi ve daha şey bile başlamadı.
Acaba neredeydi en son?
Söyleyemeyiz ki.
Söyleyemezler Enes.
<laughs>
Ne oldu?
Ben burada söylemiştim, dinlenmemiş.
Dinlenmedim hiç. Sana layık düşler.
Ben biraz hava alayım.
Düşler.
Görüşürüz.
Bence öyle.
Görüşürüz Enes.
Enes öğrendin mi yerini?
Sıçtık şimdi. Geri dönüyorsun sen ince ince.
İnce ince.
I feel like I'm dead, bro.
Ne oldu?
Sonuncu kim sonuncu?
I feel like I'm dead.
Arkadaşlar.
Sonuncu sen misin?
Evet.
Ya bu çocuk nasıl hala yaşıyor?
Sen sıçtın.
Geliyorum. Yanına geldim.
Ecelin geliyor.
Anında topuk ya.
Ne yapacaktı?
Greenhouse'tasın şu anda. Geldim.
Hayır değil.
Ya değilse. Ya değilse.
Aa.
Görev yap, görev.
Görüşürüz. Ne oldu?
Eğleniyor, avıyla eğleniyor. Koruyun, koruyun. Ya hayır ya.
Ya ben o baltayı gördüğüm an anladım.
Hayır, Ama bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Oyun kıyafet boost'u veriyor abi. Hızlandırma veriyor yani.
Evet,
Of.
Ben kıyafetimi soyabilirim artık.
Ben de öyle düşünüyorum.
Soyun. Of ya.
Duymadan başlayalım.
Biyo Eczacı hoş geldin 28. ayında. Avrupa seyahatimden ayağımın tozuyla mı geldim?
Koray katil.
Keşke birkaç da euroyla da...
Alp,
Cansu'da sıra, Cansu'da.
Şşş.
Oo.
Garanti win.
Şimdi ağzımıza etmenin vakti geldi arkadaşlar.
Evet.
Neyse arkadaşlar, kazandık bunu.
Watson pasifi açılıyor rahat.
Arkadaşlar pay to win olmadan has ve has, karizma ve has mı? Gunter.
Az.
Ay.
Arkadaşlar neyle kill alınıyordu ben unuttum da.
Q.
Sağ tık.
Alt F4.
W W.
Q mu?
W ile.
Sağ tık.
Q.
Q mu?
Q.
Abi bu oyunda bileni bulmak çok zor ama.
Q. Q. Evet Q.
Sanırım ki.
Ben galiba Alp'in önüne düştüm ya. Mahvolduk.
Saçmalama saçmalama.
Kapıyı aç.
Q mu space mi?
Acaba neredesin?
Ben sol tıkla alıyorum artık.
Ya görev yapıyoruz.
Delikanlı gibi söylüyorum, hazır mısın?
Ben de sol tıkla alıyorum. Bak onu söyleyeyim.
Benim galiba space.
Arkadaşlar Alp nerede?
Sol tıkla çalışıyor artık.
Reaktör de olabilir. Ama ben orada değilim. O olabilir.
<laughs>
Ben olamam. O olabilir.
Alp sen nerede takılıyorsun?
Sağ ol abi Q'ymuş.
Valla bir reaktördeymiş.
Sol tık, sol sol tık.
Abi sana küstüm.
Sağ ol abi Q. Şimdi ben katil oldum ya, herkes tryhard görev yapıyordur arkadaşlar.
Yo.
Tabii tabii ben biliyorum başıma gelenleri.
Başladığından beri aynı yerde duruyorum.
Yalancısın.
Ben üstünde oturdum bekliyorum.
Değilim. Yanıma geldin gittin hatta. Aynı odaya girdin yani.
Yalancısın.
Görüldü.
Değilim.
Neredeydin? Tam söyle delikanlı gibi.
Hala aynı yerdeyim, söylemem.
Enes. Watson.
Dolu.
Abi ben de aynı tuşa bas.
E nasıl girdiniz?
Yavaş.
Neredeydi Watson?
Nasıl ya? Bak beni 45 metreden keserler abi.
En altta balkonda.
Ben
Locker room tarafında. Locker room tarafında.
Abi çıkamadı zaten.
Kaplan.
Beklemiyordum bir daha dönmeni.
Kahve görürsen bağır.
Ben yolu var mıydı?
Yok değil. Greenhouse tarafında.
Ofis.
Benim Q'm çalışmıyor arkadaşlar.
Bağırmışsa
Benim Q'm çalışmıyor.
Kanka sol tıkla al o zaman.
Sol tıkla nasıl alayım ya?
Bayağı baktığın yerde tıklıyorsun işte.
Öyle olmuyor oğlum, beni mi kandırıyorsun ya?
Hayır, ben öyle aldım.
İnanılmaz target atıyor.
Q.
Neredesiniz, doğruyu söyleyin.
Kanka cidden sol
4 kişi kaldı.
Alp yine tuş bahanesini kullanıyor.
Kafe bile hayatta ya.
Abi.
Kolay.
Kafe bile mi?
Selam canım.
Beni mi gördün?
Yok.
Nah yok, al.
O ben değilim ya.
Doğru, sen değilsin. Öteki nahlar nerede? Öteki nahlar. Öteki nahlar nerede?
Alp launch etti.
Nazar değdi.
Taba basarsan görürsün launchpad'i.
Reaktör tarafına geliyor.
Yalancısın.
Enayi.
O zaman asla kazanamaz ki.
Bırak geliyorum ben, klip reaktöre geliyorum.
Ha dur ben de geleyim hadi.
Geldim. Seha.
Teşekkür ederim. Başka var mı gelen?
Bari geliyorum, çıktım bak.
Ben kaçtım orada.
Çıktım.
Oley be, let's go.
Alp bir şey söyleyeyim mi? Alp bak Alp.
Sus be Cansu be.
Çok görev yaptılar.
Abi evet ya, 40 yıl başı katil olayım dedim. O 95 tane görev yapıldı. Neyse canım sağ olsun. Ben bunu Q'dan Space'e almıştım. Space'te daha iyi.
Sıra Cansu'da.
Cansu gel.
Ben Alp'ten daha kötü performans yaparım.
Tamam.
Bende hem Q hem Space var.
Cansu'nunkisi last.
Okey. Koray'ınki
Tam Koray'ınkisi last'mış.
Oo,
Ya Koray tipi çok <laughs> sinir bozucu.
Koray herkesi öldürür.
Biraz ayıp yalnız.
Niye?
Kırıcı oldu.
Mızıkçı Alp mi? Ne yaptım arkadaşlar, oyun oynamayı mı bıraktım? Ne mızıkçılığı mı gördünüz?
Bak buradaydım bak böyle.
Sağ ol abi.
Dur dur görev yapıyorum.
Allah abi.
Sayılmaz.
Sağ ol abi. Başka görev yapıyorum saygısızlık.
için yapıyorum.
Bıraksana Sağ abi ya.
Bıraktım.
Hızlı koşuyor benden ya.
Hızlı koşan atın boku, hızlı koşan Koray'ın boku.
Kolay gelsin, sağ ol
Öldün olsun.
La bu görev de bitmeyen görev yapmış.
Hep şunu denemiş oldum, iyi oldu.
Space çalışmıyor ya.
Evet.
Onu ben ayarlamıştım. Kendime space yapmıştım. Bak yapayım bir daha. Q kill space.
Bu oyun modunda çalışmıyordur belki.
Neyse yapmıyorum o zaman. Hey, ESC mi oldu? Yo. Q space interact diyor bak.
C mi oldu?
Interact space olduğu için onu yapmayayım şimdi. Neyse tamam.
İnternette E'yi al.
Ben hangi tuş peki ve?
Yo yo yo.
Koray nerede arkadaşlar? Alp'i bırakın da.
Asla veremezsin Cansu. Orada şurada.
Locker room tarafında. Locker room tarafında.
Niye beni bıraksınlar Cansu?
Hayır.
Seni bıraksınlar.
Koray.
Bu ne?
Tamam. Beni de bıraksınlar. Arkadaşlar görev yapan.
Alp Southeast tarafında mısın?
Değilim. South neresi ki?
Southeast sensöründen geçmişsin. Ha merhaba.
Bir dakika dur, beni öldürme. Abi bak yemin ediyorum ben bu mesafeden öldüremiyorum o maçı.
Kafeteryada.
Görmediniz mi kaç Ha.
Ben de bu arada dibindeydim. Fark oluyor.
Tamam o zaman.
Koray sen hile kullandın ama.
Storage,
Merhaba kafe.
Pink fight şey pink fark olabilir.
Arkadaşlar info verin bu adamı görünce.
Öldüm Cansu.
Dedik ya, kafeterya dedik ya.
Bunlar konuşuldu Cansu.
5 kişi kalmış. Şu Koray'a oyun kazandırmayın.
What the damn hell?
Biraz az görev yaparsan. Kolay gelsin.
Ya orada bir ayağım bir yere takıldı ya.
Enes'im. Ya. Enes de vent attı.
Etekliğim takıldı oraya.
Hayırlı işler.
Arkadaşlar galiba büyük problem yaşayacağız.
Şurada biri var.
Sıkıntılı bir kardeş.
Biraz sıkıntılı bir kardeş.
Buradaki nereye gitti ya?
Yok. Dolu.
O zaman bu şarkım Koray'a gelsin. <clears throat>
Herkesi gördü arkadaşlar. Herkes yer değiştirdi. Aa ben öleyim lan pardon.
Koray götümü yesin.
Reaktör tarafına geldi.
Ulan dikkatimi dağıt.
Koray bu oyunu kazanamasın. Koray bu oyunda çok kötü. Asla yakalamaz onu.
Hayır. Hayır hayır.
Şimdi bulacak beni. Ölüler diyarında. Cansu yaşıyor musun?
Bu ölüleri de gösteriyor mu?
Çok iyi şarkı.
Evet.
Çünkü çok iyisin.
İstek şarkıda bulunabiliyor muyuz?
Hayır.
Evet.
Oha Koray bir görseydim keşke. Nasıl spamlıyor
Tamam sal.
Nasıl ya?
lan?
Bir aşkın olayım gelmeyecek mi artık?
Merhaba Cansu.
Ama sıkıntı var.
Son kalan kim?
Ben.
<laughs>
Sana güveniyorum.
A!
Ya Arif'in vent hakkı var ya. Yetişemeyeceğim abi.
Vent hakkı kutsaldır. Aa yetişti.
Lan gel buraya.
Göremedi. Aa
Aa!
Sana güveniyorum dedim, çocuk karşısına
vurdu.
Vent hakkın yok muydu?
çıkıyor.
Yoktu.
Oh
Aa atmış mıydın
Kullandım ki.
my
sen?
Reaktöre geldi bir kere.
God man.
Aa, görmedim ben seni hiç.
God.
Zaten gürültü engelleyiciden mızıkam da gelmemişti ama yapacak bir şey yok. Rüzgarın gelmemesinden daha iyidir arkadaşlar.
Ah be.
Geldi mi size?
Tüh, keşke gelmeseydi.
Geldi de Discord'da yayına gelmedi ya.
Discord'a geldi evet.
Yalnız mızıka sesi gürültü müymüş?
Ah.
Hımm.
Haklı.
Aga be, sanata karşı bile saygısı yok bu gürültü
Hmm.
Yani.
engelleyicinin. O yüzden çok sevgili canım YouTube'um, bir Among Us'umuzun, bir saklambaç modumuzun daha böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyif aldığınız güzel videolar olmuştur. Daha fazla Among Us için beğenileriniz, yorumlarınız eksik olmasın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Bye bye.